K-pop'taki cevaplanmamış 4 olayı sizlere anlatacağız. Ama ondan önce kanalımıza abone olmayı ve zile basarak bizi desteklemeyi unutmayın. 1. Girls' Generation'dan Hyoyeon Seolhyun'a ne dedi? 2011 SBS Gayo Daejeon sırasında Seolhyun ve Hyo'nun konuştukları bir an vardı. Konuşma sırasında Seolhyun Hyo bir şey söyledikten sonra şoke olmuş bir ifadeye sahipti. Hayranlar Seolhyun'un bu kadar şoke olmasına neyin sebep olduğunu merak ediyorlardı. Ancak hiçbir zaman cevabı bulunamadı. İkinci Lucente grubu. Lucente 2018'de Noga şirketi tarafından çıkış yaptırıldı. Grup debut yaptıklarında çok popülerdi. Üstelik yılın çaylağı ödülünü bile kazandılar. Ancak grup çıkışlarından sonra ortadan kayboldu ve hiç müzik yayınlamadılar. Lucente fanları Noga şirketinin grubu terk ettiğini düşünüyor. Üçüncü Woojin Stray Kids'ten ayrılışı. Woojin'in Stray Kids'ten ayrıldığı açıklandığında haberin birdenbire çıkması birçok kişiyi şok etti. Taraftarlar uygun bir neden belirtilmediğinde şüphelenmeye başladı. Bazıları Woojin'in gruptan atıldığını tahmin etmeye başladı. Bang Chan bir keresinde şunları söyledi. Çok fazla hata yaparak en kötü sonuçlarla yüzleşmek zorunda kalan bir kişiyi tanıyorum ve etrafındaki kişi sayısını gerçekten etkileyen bir hataydı. Ekiple bir söz verirseniz sorumlu olmanız ve bu sözleri tutmanız gerekir. Stay'ler ne hakkında konuştuğumu biliyor. Bang Chan bunları söylerken Woojin'in kovulmasını ima ettiği düşünüldü. Ama elbette Woojin ne hata yaptı kimse bunun cevabını bilmiyor. Dördüncü Busan'da lezzetli olan ne? BTS J-Hope fanlara bir keresinde Busan'da lezzetli olan ne diye bir soru sordu. J-Hope soruyu sorduktan sonra Jungkook Jimin'e ve J-Hope'a bir şey fısıldadı ve ikisi de kahkaha attı. Fanlar hala Jungkook'un ne dediğini bilmiyor.